Şu dağı görüp işte İtalyanlar Montenegro demişler. Ondan ismi buranın Karadağ olmuş. <laughs> Bayağı kara değil mi? Ha, bakın bu da Merit'inmiş. Besim Tibuk'un yatı yani bu.
Ananın amı bu söylenir mi ulan? Böyle orospu çocukluğu olamaz.
Yatını al, gez. Koy koy gezersin. Evet, tam bir orta çağ kalesi ya. Baksanıza arkadaşlar. Günümüze kadar çok iyi korunmuş. Bakın buradan kaleye gireceğiz şimdi. Evet, kaleden çıkıyoruz arkadaşlar.
Lan nereye gidiyorsunuz?
Girene soracaksın, çıkana ne bağırıyorsun sen? Sana ne lan, nereye gidiyorsam gidiyorum. Sana ne ya?
Hello, this way going to top?
Oh yeah.
Avustralyalı kardeşim oh yeah diyor. Tepeye mi çıkıyor diyorum. Oh yeah. Paşamın keyfe bak. Manzaraya yatmış yani.
Bu şehir girdap gülü.
Evet, plaja geldik arkadaşlar. Plajda bir ayağımızı sokalım bakalım. Uf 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 uf. Buz buz. Günübirlikçi gibi geldim ben. Ayağımı sokup çıkacağım. Oradan kusuyor millet. Ne yapıyorsun orada? Aha, aha, aha. Oh. Aha. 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 Kavga. Aha. Aha.
Ne oluyor lan?
Bir tane bisikletli çocuk var. Devamlı önünü kaldırıyor da onu göstereyim size ya. Dur bak şöyle.
Hani bisiklet kiralıksa bir 5 dakika binsin çocuk.
Kotor'un kedileri böyle arkadaşlar.
Oğlum elini indir. Bak o elini indir.
Maradona arıyor sizi arkadaşlar. Kotor'da teleferikle çıkıyoruz dağın tepesine. Tepeden salayım arkadaşlar.
Hocam salıyor muyuz kesin?
Salıyoruz.
Görüşürüz. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın, eyvallah.